Bakacağım sana. Baba. Aha, au.
Oo,
Abi ulan bu eşek. Var mı ultim var. Nereye beni ittiriyorsun kanka? Ha, niye ittiriyorsun oğlum? Sen Nautilus oynuyorsun. Bassak mı lan bir anda şunları?
bir yanına gel.
Eleman var ya inşallah redden başlar ha. <laughs>
Ben Pink Ward atacağım şeye.
Aa, bende de var bir tane. Aa. Sen istiyorsan at temizle onu.
Gözüküyorsun sen şu an.
Var mı pemben? Tamam.
Daha yeni gözüktün ama.
Sıkıntı yok ya. Hemen gitmeyeyim. Bir 24 25'e falan gidelim.
Benim çocukla yenikte sıçmadı.
Aha. Gel red'e vur istiyorsan hemen bir. Çıkalım. Aslında oynarız bak. Red'im de var da.
Alttan alttan çıkalım. Tristan'a geliyor.
Bizim Draven da move atıyor. Keşke midimiz de move atsaydı. Ben şu Master'ı keseyim bir ya. Öl lan. Nice.
Buna bak.
Nice. <laughs>
Ha?
Q geliyor aslında ama enti. Tavuğunu alalım gidelim ya.
Bir yardım edeyim.
<laughs> Keser abi bizi kanka. <laughs> Kaç oğlum.
Çok zorlarsa baksana bak bak.
Bak dur. W gelsin W. Nice. Devamı gelmez.
Vurur mu?
Kayısa bakamaz sana bu arada. Word mü? Bence Word bu arada. Master'ı iki kez kestik. Benim red'im de var zaten hani kendi şahsi red'im.
Word ya. <laughs> Şahsi redim.
<laughs> Şahsi red'im. Master'ın red de benim şahsi de bakmayın arkadaşlar, NT diyelim. Mami videodayız bu arada kardeşim, bir selam ver.
Ne?
<laughs> Bir an usul usul arkadaşlar böyle tatlılığımızı bozmadan daha böyle nasıl desem az samimi böyle içten.
Sağ.
Bir de isim videosu çekeceğiz size inşallah. Kemal Baba Lee Sin kostüm patlattı bir tane bize. Ona da buradan bir selam söylemek istiyorum. O kostümde güzel bir invite attık. Master'da şey aldı. Scuttle aldı herhalde.
Nice. Kill bizde kalmadığı için bir tık üzgün müyüz? Değiliz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Birazdan alırız kill. Botun flash'ı ne durumda kanka?
Attı da gelmiş olabilir. Ha invade de attı.
Tamam. Ben bir mavi alayım, 5 olacağım. İnşallah. Scuttle'ı biz mi aldık? Kimse almamış ki.
Bizimki ağır yara almadı ya. Biraz kesemeyebiliriz.
Vlad da move atıyor bence buraya bir tık. Bakayım. Red'i çıktı çocuğum bu arada. <laughs> Ama bilmiyorum, Vlad da burada.
Vlad burada. Sana geliyor Vlad.
Au, niye ölmedi lan o? Hasar yemedi lan çocuk. Smite olsa atlarsınız ama yok arka intihar ya bir tık. Base de atmıyor. Hadi lan tüh.
Anam bitti ya. Flash Q deneyecektim ama mana bitti.
<laughs> Biz de aç köpek gibiyiz abi. Bir tane kill kesmiyor ya bize. Bir tık.
<laughs>
Ultim olsa keserdik de yok ya enti. Skill kullanma istersen.
Çocuk bayağı kötü oynuyor ya.
Ya benim Q'da bir tık troll. Oo, Varus bir tane vurdu var ya. Şu Scuttle'ı alayım ilk önce, bir yıl lazım.
Bayağı kötü oldu.
Sıkıntı kanka sanki ya.
Ben bunları zonluyorum.
Bir tık korktum bu arada ya. Bir tık.
Attım benim AD carry patladı gibi biraz.
Normal. Burayı kazandık.
Aha yaşıyor.
Yani mid'e aldık. Base'ten geleceğim bu arada. Tristan'ın flash'ı yokmuş. Geliyorum ben de. Hadi mamim.
Büyü bekletiyorum. Attım.
Kai'Sa geldi. Draven öldü mü? Yok. Ölecek ama bence. Yok. Sen gel ejderi aldır bana ya.
Tam pink ward da var atacağım.
Ultim yok bu arada.
Master şeyde. Kayada.
Şunu alayım mı? Master'a çökeriz bu arada.
Ben zonluyorum ya gelemez.
Oğlum beni nereye fırlattın lan?
<laughs>
Hain. Bekleyeyim mi lan burada?
Comeback. Draven yok ya. Aha.
Bir tık çıktım.
Ulti atacağım ölmem.
W'm duruyor zaten de. Yani. Ne yapıyor bu?
Ama bunu oynayabiliriz belki zorlarsa. Kim var kim var sadece. Yani bu çocuk niye o kadar kötü?
<laughs> Ne yapıyor kanka? Ya tilt oldu bize ya da çok kötü ya.
Biraz tilt gibi.
Bir tık kötülük de var sanki.
<laughs>
Öldük ama sanki.
Bura çıkmalı biraz. Biraz çıkmalı oynuyor.
Bakalım. Yani. Ben Flash'la geldim 300 Sparta gibi ama. Yani. Ne yapıyor o Master kardeşim? Ölmek istiyor kardeşim.
Ne geldi ya.
Ölmek. Bu zaten benimkiler sizde kaldı kankacım. Ne parmak atıyorsun? O Varus'u kessek bak bota geldik mi?
Supportif.
Ultim yok aslında kanka ya.
Varus'a bakmaya çalışacağım.
Onları keser miyiz acaba? Bunlar gelmez bu arada bakayım.
Draven falan vuruyor yani.
Red'i alıyorlar çalıda da yok.
Yani bura zor.
Ben buff'ları alayım serisinden bir. Ejder Savaşı'nda oynarız belki.
Master Kai'Sa gitti. Okey.
İntiyor çocuk ya. Neyse item bitti ama. Mid'e bakalım bence.
Yürüyorum. Varus'a bak, Varus'a bak. Geldim arkadan.
Varus ulti yok. Tut o Varus'u. Bakacağım sana. Baba! Aha, au!
Aa,
Item şu an çok iyi bu arada ya.
aldık Baron'u da.
Tam böyle arkadaşlar noktalık bir item ya, ben size söyleyeyim hani. Bu maç gerçekten çok güzel gitti. Tamamlayıcı böyle bir hasara ihtiyacımız vardı. Zaten nasıl olsa da öndeydik, aldım vallahi ama iyi ki de almışım. Serisinden zaten baron oluyoruz. Selamun aleyküm. Nice. Güçlü de alabilirim ben şu an bir. Trole kaçmazsa tabi. Bir ölümün dansına ihtiyacımız var. Çünkü bir hani kill aldıktan sonra hem bir heal falan hem de ekstra ekstra bir dümenden tank olmamız lazım. Ne yapıyor lan bu eşek? Var mı ultim? Var.
Nereye beni ittiriyorsun kanka? Ha, niye ittiriyorsun oğlum? <laughs> İttirdi diye bir sinirlendim bir tık. Ultim geliyor mu?
Vlad Graves'e deniyor. İşte.
At bir ulti daha.
Bot.
<laughs>
<laughs> O zaman. Bot kuleye bakalım ya. Master geldi.
Bakalım bakalım bak o, aynen.
Yere attın adam. <laughs>
Ben ölmeyeyim de. Öldüm bu arada. Aynen. Neyse mahvolmuş bir şey. Üçlü bitti.
Oo var. Ben zon deneyeceğim, siz vurursunuz ya.
Tamam. Tutarsan gelebilirim bu arada. Baron'u alalım ya.
Burada görüş full var ya.
Baron şu an var ya oyunu finishletir ya.
Baron'a yürüyelim.
Daha mantıklı. Şu Baron'u alalım. Ay. Hasar testi denemek istiyorum ya bir tık.
Hepsi Graves'e gitti.
Evet.
Ha, bunun şeyi var.
Yeniden doğması falan filan bir şeyleri var ya.
Kuleye vursanız direkt. Vuramadık mı?
Yok kanka.
Öldüm ben de.
<laughs> Can çalmam lazım. Master tek yemedi benden bu arada ya.
Benim gideyim de bir
Nasıl olduysa. Ben şunu alayım da.
Gecenin kıyısı var bir de ya. Adam çok fazla sana şey item aldı.
Oğlum bu ne lan? Ölümün dansı bir de çivili zırh almış. <laughs> Bir de W bastı herhalde. Meditasyonuna bir takıldı kanka.
Aynen.
Neyse sen doğuyorsun. Belki kazanırız birlikte hemen. Bakayım yeryüzünden silecek bir kombomuz yok mu bir anda? Ah o Varus devam etse keşke ya.
Yok.
Satabilirim bu arada ya. <laughs> Belli olmaz. Aha.
Bir anda oynadım bak. Kulak bastı.
Bastı ki duvak. Master'ı keselim.
Ben Varus'u zonluyorum da.
Ben de öldüm. Ya ne iğrenç.
Kayısı niye orada?
O Kayısa bitirdi bence.
En son gitti adam.
Bitti bitti. Hadi oğlum. Helal.
Ama nasıl iğrenç oynar.
Kanka bu ne oğlum böyle ya? Early'si mükemmel ötesi bir maç.
Oğlum.
Canavara dönüştü vallahi billahi.
Tank aldık sanki support şeyi gibi öldük yani.
Yumi faktörü var bir tık. Şu Master Yi'nin ben biraz şeyini merak ediyorum, damgasını.
<laughs> Challenge 1500 puan.
Kaç damgaymış? 6 damgaymış. Bu 17, 14.
AD carry main.
Oo, babak MVP olmuş. Ne diyorsun o işe?
O taşıdık geçtik ya, GG.